Çocuk olmasını istememek vebali var mı? Yani koruyucu ilaçlar kullanmak caiz midir hocam?
Bir defa koruyucu ilaçları kullanılması demek, 100 dönüm arazi var. O arazide çok güzel meyveler, sebzeler olur. Ümmetler, insanlar, kuşlar, hayvanat istifade edecek. O araziyi asiti döküyor, yok ediyor, kurutuyor. Bu ne kadar büyük bir vehamettir. Şimdi Allah Celle Celaluhu insanların neslinin devamını istiyor. Şimdi insan nesli devam edecek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tenâkehu evlenin tekâserü çoğalın. Fe inni ubâhibikum yevmel kıyame. Ben kıyamet günü sizinle iftihar edeceğim. Resulullah Efendimiz gavurlarla iftihar etmeyecek. Hatta bir saklı düşük çocuk bile olsa, yani neye benziyor bu? Mesela bir ordu komutanı ne yapıyor? Askeriyle iftihar ediyor. Bak benim bu kadar askerim var. Yani kötülerin taraftarı çok olsa, ha bak biz daha fazlayız olur. Onun için yani Müslümanların çoğalması, iman ehlinin çoğalması bu mühimdir. Yani ecdadımız ne güzel. Yani 5, 7, 9'a kadar çıkartıyordu. Tamam 7, 9 hadi şu anda biraz yüksek gibi görülse de diyemem o kelimeyi, vebale girerim. Ancak hiç olmazsa yani 3, 4, 5 oraya kadar nesil çoğalsın. Çünkü Avrupa mesela şu anda çocuk yapanlara ödül veriyor, maaş veriyor, her şeyi. Neden? Çünkü şu anda Avrupa nesli kuruyor. Yani bu, bakıldığı zaman, olaya bakıldığı zaman yeni alttan yeni nesil gelmeyince insanlar yaşlanıyor. Yaşlanınca ne oluyor bu sefer? 5 tane yaşlıya bir tane genç bakmak zorunda ki genç yok. Ama elhamdülillah ülkemiz öyle değil. Yani ülkemizde yani bir tane yaşlıya 3 tane genç düşüyor. Yani genç nesilimiz var. Daha da çoğaltılmalı. Daha da çoğaltılmalı. En az 3 diyor ya reisimiz, Allah hayırlı ömürler versin. Allah idarecilerimizi hakka muvaffak eylesin. Ama gavurlara bakıyorsunuz ne yapıyor? Nesli kuruyor. Allah korusun daha iyi işte gebersin. <laughs> Kurtulalım biz de, evet. Evet.
Hocam.